Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün sizinle beraber miniş hikayesi çekiyoruz. Part 1. Bunun ikisi gelmek için abone olmanız, like atmanız gerek. Şimdi hikayemize başlayalım. Ay. Oy. Birazcık yemek yiyeyim. Masamı birazcık dökeyim. Şunu ay. Şu şöyle koyayım. İçeceğimi alayım. Soframı sereyim. Şöyle. Yemeklerimi koyayım. Yemeğe başlayayım. Şurada bekle biraz da. Bir diyeyim. Acaba ne zaman arkadaşım gelecek? Saat kaçta gelecek onu da söylemedi ayrıca. Söyleseydi ne zaman geleceğini bilirdim. Beraber dans yapacaktık. Üf, ders de yapamadık. Ben zaten en sevdiğim renk de mavi. O kesin pembe bir şey getirecek. Pembe defterini getirecek. Çünkü her zaman onunla oturuyorum. Onunla oturduğum için onun ne getireceğini biliyorum. O yüzden bildiğim için de ne getireceğini ezbere biliyorum. Çünkü o benim kankam. Onun zaten onun şekli de pembe. Pembe renk. Umarım gelmiştir. Şimdi zaten birazdan gelir. Yemeğim bitti. Bunları koyayım. Şu şeyimi katlayayım. Ah düştüm ya. Şöyle koyayım. Şunu şöyle yemeklerimi koyayım. Yemeğim burada dursun. Kitabımı koyayım. Zaten birazdan arkadaşım gelecek. Ders yapacağız. Yatağım da masaya dönüşebilir. Aa, kapı çalıyor. Kapı çalıyor sanki. Kanka ben geldim. Hoş geldin kanka. Hadi gel içeriye. Kapıyı kilitleyelim. Çık çık. Defterini de al. Hadi ders çalışalım. Yatağını o zaman şeye dönüştür. Masaya. Hı. Ya üf. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşım. Masayı döndürdün mü? Döndürüyorum.
Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Aslında yardım etmene gerek yok kız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya. Yardım ederim, yardım ederim. Kanka ben senin arkadaşım ya. Örtü nerede? Örtü işte. Buradaymış. Oturacak yerimiz yok. Var var. Bak ben buraya oturacağım, tamam mı? Ben yere çıplak mı oturacağım ya da ben buna oturayım. Derste bir kitaplarımı koyayım bir. Ben de koydum kanka. Şurada bir tane. Heh. Bunun üstüne oturalım. Hadi gel ödevimizi yapmaya devam edelim. Umarım annem uyanmıştır. Anne, umarım kardeşim uyanmamıştır diyorum. Yoksa odama açık girebilir. Annem aldı değil mi seni içeri? Evet. Anneni aldı. Ben senin odanın kapını çaldım. Rahatsız etmek istemedim. Hadi dersimizi çalışalım. Bit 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 bit. Sessiz olur musun? Mimi. Mimi, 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 mimi. Kızlar, kızlar. Kızlar, kızlar. Kapıyı açın, anneniz geldi. Ben açarım. Çıkıt. Ne olmuştu? Siz ders çalışıyorsunuz değil mi? Evet, ders çalışıyorum. Kızım. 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 Efendim anne, efendim. Kardeşim uyandı. Kardeşi uyanmadı. Kardeşi uyandı, onu arkadaşlarıyla oynamaya çıkarttım. Oo, istediğimiz kadar oynayabileceğiz. Anne çok iyi yapmışsın. Rahat edin diye onu gönderdim. Tamam. Zaten gidecek, her zaman gidiyor ya. Hadi ben gidiyorum. Bye bye. Bye bye. Çıktı. Gel biz ders çalışalım. Sonra voleybol oynayalım. Kardeşlerim de saklambaç oynar zaten. Sıkılıyor onlar. Bir saat sonra. Ders bitti, kardeşimden top istemeye gelecek şimdi. Kanka. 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 Ya ne oldu ya? Top. Gel ben istemeye gidiyorum. Hadi topu aldık, hadi gel voleybol oynayalım.
Ben artık top oynamaktan sıkıldım. Aa, kapıya geldi kardeşim biraz. Abla artık topu alabilir miyim? Abla artık topu alabilir miyim? Ya ne düşündün kanka? Artık topu alabilir miyim? Al. Teşekkürler. Üf, biz ne yapacağız? Aa, benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi? Ne geldi söyleyeyim mi? Bence bugün bir uçağa binelim. Bir uçakla gezelim. İşte saçmalama kızım ya. AVM'ye gidelim. AVM mi yapalım ne bileyim ya. Birazcık uyuyalım. Sonra yanınıza da. Tamam. Bir de uyuyalım da şimdi de boş ver. Tamam. Uy. Sabah kadar burada uyuyakalmışız. Aa, okul vardı. Ne yapacağız? Aa, üf ya, yürü. Okula. Ya, okula gidiyoruz. Bir şey çıkıyor. Dert ya başımıza. Dert ya. Bence de dert. Şu yatağı düzelt ya. Ters duruyor. 2 saat. Okula gideceğiz mecbur. Ne yapabiliriz? Kitaplar da dursun zaten birazcık geç de kalırız. Geç de kalmış olabiliriz. Bir saat sonra.
Ve okuldan geldikten sonra. Okula geldik artık. Çocuklar! Öne geçiyorum beni görün diye. Beni dinleyin, ders yapacağız. Çocuklar. Tamam öğretmenim. Demek ki kitapları unuttunuz. Şimdi yer değişikliğini yapacağız. Yer değişikliğinde ne yapacağız söyleyeyim mi? Kalkın bakalım hepiniz. Hepiniz kalkın. Şimdi kitaplarınızı da alın. Geç bakalım ortaya. Sarı. Sarı. Ve süslü sarı. Geçtim öğretmenim. İstediğin oldu mu? İstediğim oldu kızım. Aferin sana. Ama yarın istediğiniz gibi yine oturamazsınız. Yine aynı sıraya oturacaksınız. Geç yanına. Leylek Mili. Aç kitabı. İkiniz kullanacaksınız. O yüzden iki tane aynı sayfada yapacağım. Sen de buraya tarafa otur. Sen de buraya otur. Çocuklar. Siz de aynı sayfayı açacaksınız. Siz de aynı sayfayı açmak zorundasınız. Açtık öğretmenim. Tamam o zaman. Şimdi bugünkü dersimiz Aa, teneffüs zili çaldı öğretmenim. Çıkabilirsiniz çocuklar. Yuhuu! Teneffüs zili çaldı.
Bir teneffüs bitin. Bir teneffüs bitince. Yo öğretmenim, öğretmenim. Efendim kızım. Ben de okuyabilir miyim? Okuyabilirsin kızım. Ve okuyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evler içinde bir kız yaşarmış. İsmi de Ceylin'miş. Ceylin okula gitmeyi çok severmiş. Ceylin okula gidince her zaman arkadaşlarıyla görüşmeyi çok mutlu olurdu. Ama bir sıkıntı vardı. Bugün arkadaşlar çok da mutlu değildi. Acaba niye bir öğretmen sordu. Çünkü bugün ben gidiyorum, hasta oldum dedi. O yüzden herkes çok üzülüyordu. Sonra ben de üzüldüm ve ağlamaya başladım. O yüzden çok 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 üzüldüm. Aferin kızım, çok iyi okudun. Sana 5 puan veriyorum. Yes! 10 puan yani. Teşekkürler öğretmenim. Okul bitmişti. Bay bay çocuklar. Bay bay öğretmenim. Eve geldiklerden sonra. Düşmeyin ortasındayım. Kafası gelici. Hiç çakmadığındayım. Araya dolaşamam. Buralarda artık ayağım dokunmam. Görüyorum kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Yakıyorum kızlara manifest. Bir de keş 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 manifest. Manifest, manifest, manifest. Yakıyorum kızlara manifest. Keş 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 keş. Kolları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yakıyorum kızlara manifest. Keş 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 keş. Kolları kısa keş. Aklına al. Keş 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 keş. İlerletiyor. Eda. Keş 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 keş. Yine kollar kısa keş.
Ve manifest konserine gelince. Manifest, manifest, manifest. Yakınlı kızları manifest. Bir de keş, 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 keş mantar. Manifest sahneye çıktı. Manifest, manifest, manifest. Yıkıyor kızları manifest. Bir de keş, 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 keş mantar gelirse kalır kız keş. Ben Lidya. Ben Hilal, ben Süheda, ben Esin. Sizi çok çok ses seviyoruz hayranlar. Efendim ismin nedir? Hilal benimle konuştu. İsmin ne tatlı? İsmim benim. Sarı sesli. Sarı sesli bir sahneye alalım. Yahoo! Havaları zıplıyorum. İstanbul'da iyi ki yaşıyorum. İnanamıyorum. Merhaba. Oo, manifest manifest. Sarı sesliye konserini aldı. İnanılmaz. Oho, ona bir tebrikler. Çok şanslı bir kız. Uhu, şimdi dans yapıyoruz. Manifest, manifest, manifest. Şimdi şarkımız başlıyor. Manifest, manifest, manifest. Yakın kızlara manifest. Bir de keş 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 keş. Mantan gele kalır keses. Zamansızlık söyle severler bir gibi. Zamansızlık ilk başta sandım en büyük kalınca. Setmiyor hiçbir dakika hissetmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözüme asla. Koşsun başkasını bulursun.
Takma. Ama kaybettim. Islah sakla sen de gerçeği. Üzmek istemem inan seni, inan seni. Her şeye de gitmiyor geçmişin izleri. Uykumdan da sık sık sık. Kabullenir. Bakarsan gözlerine dikkat düşmeyen birine. Şimdi snap'i yapacağız. Manifest snap'i yapıyor. Ancak seninle not aşkım sevmedi sen bitti. Sıkışın yaptım. Sıslandım. Kendini parlak. Grams, grams, ah. Yanıma şaka sen de. Telefonuna planına sen de aman. Atada mı kaldı pardon. Üzülmüş gibi ara bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerde. Sakın veremem kaçma kovalama. Senin gibi seni çok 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 gördüm affedin amayım. Sesin gelmiyor çok. You bye bye. Ah manifest ya, money manifest ya. Manifest ya, manifest ya. Manifest ya, money manifest ya. Woohoo! Ve konser bitti, ve hikaye de bitti. Bye bye.